Almanya merkezli İnsani Yardım Kuruluşu Hasene bu yıl ikinci kez gerçekleştirilen yetim buluşmaları kapsamında dünyanın farklı coğrafyalarındaki yetimlerle buluşuyor. yirmi iki otuz bir Ekim tarihleri arasında düzenlenen ikinci yetim buluşmaları kapsamında yirmi iki ülkeye giden yetmiş gözlemci yetimlerle buluşuyor, onları evlerinde ziyaret ediyor ve çeşitli hediyelerle onları sevindiriyor. Bu buluşmalara çoğu zaman yoksulluğun yanına yetimliğinin de eklendiği o genç yüreklerin gözyaşları da eşlik ediyor. Haberimizi izleyelim. Daha sonra Tanzanya'da bizi bekleyen misafirlerimiz olacak.
Hasene International yetim çalışmalarına ara vermeden devam ediyor. Bir yandan yeni hayırseverlerin yardım elini dünyanın farklı bölgelerindeki yetimlere ulaştıran Hasene, bir yandan da mevcut yetimlerin durumunu takip ediyor.
Şu anda Burkina Faso'nun başkentinden e, inşallah yüz elli kilometre uzaktayız. E, şimdi Fadile kızımızı ziyaret ettik. Fadile kızımız medresede okuyor. Yani hafızlık yapıyor. E, babası ölmüş, annesi de burada zaten. Evleri burası görüyorsunuz, ortam burası. Hediyelerini verdik.
yirmi iki otuz bir Ekim tarihleri arasında düzenlenen ikinci yetim buluşmaları kapsamında yirmi iki ülkeye giden yetmiş gözlemci yetimlerle buluşmaya devam ediyor. Onları evlerinde ziyaret edip çeşitli hediyelerle sevindiriyorlar. Ülke şartlarına bağlı olarak gözlemciler takriben beş altı gün gittikleri ülkelerde kalıyor.
Tanzanya'nın Pemba adasındayız. Sizlerin vermiş olduğu emanetleri burada ihtiyaç sahiplerine inşallah dağıtacağız. Yetim ailelerimize.
İkinci yetimler buluşması için gidilen ülkelerde adak ve akika kurbanları da kesilerek ihtiyaç sahiplerine dağıtılıyor. Bu yıl Somali, Gana, Gambiya, Kamerun, Burkina Faso, Tanzanya, Ruanda, Togo, Kenya, Fas, Uganda, Ürdün, Lübnan, Irak, Makedonya, Arnavutluk, Bosna Hersek, Sırbistan'da iki ayrı bölge ve Kosova gibi ülkelerde çalışmalar gerçekleştiriliyor. Hasene International Yetim Çalışmaları Sorumlusu Zehra Coşkun, yapılan çalışmaları Camia T V'ye değerlendirdi.
Hasene Derneğimizin iki bin on bir yılında başlatmış olduğu Yetimi Yetim Bırakma proje-, projesinden yola çıkarak e, otuz yedi ülkede on bini aşkın e, yetime Hasene Derneğimiz sahip çıkmış bulunmakta. İlki iki bin on dokuzda gerçekleştirdiğimiz yetim teftişleri bu senede yetmiş ülke, yetmiş gözlemcimizle yirmi ülkede gerçekleştirmektedir. Biz şöyle bir şey düşündük. Popcorn ve pamuk şeker makinalarını gözlemcilerimize takdir ettik. Allah razı olsun, onlar da bunu çok beğendiler. Gittikleri yerde de çocuklara bunları sundular. Özellikle Afrika ülkelerinde gerçekten o resimleri görülmeye değerdi. Allah razı olsun, temsilcilerimiz, gözlemcilerimiz canlı yayında da hatta bizi de kattılar, aradılar.
Yetim buluşmaları kapsamında Tanzanya ve Zanzibar'da doksan eve ziyaretler yapıldı. Yetimler buluşmasında altmış aile ve yüz elli aileye kumanyalar dağıtıldı.
Ekstradan yüz elli kumanya paketi daha dağıtıldı. sekiz adet büyükbaş adak ve akika kurbanlık kesilerek ve dağıtımı yapıldı. Toplam dağıtımlar dört gün içerisinde gerçekleşti.
Ameliyata girmiştim beraber.
Ürdün'de otuz altı proje yürütülürken yetim çalışması dahilinde altmış çocuğa yardım götürüldü. Gambiya'da Hasene Yetim Çalışması'ndan yararlanan otuz altı yetim çocuk bulunuyor. Hasene Yetim Buluşmaları için Almanya'dan Arnavutluk'a giden Hatice Çevik de bu ülkede yokluklar içinde yetimler gördüklerini söyledi. iki bin on dokuz depreminde evleri yıkılan otizm ve Sara hastası Demir'in de Arnavutluk'ta destekledikleri yetimlerden olduğunu sözlerine ekledi.